Hepinize selam arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte ikinci katman listemi yapacağım. Bu katman listesinin anlamı ise, bu katman listesi ise en sevdiğim ve en sevmediğim animatronikler. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşlar bunu ortaya koyuyorum. <laughs> Arkadaşlar şunu unutmuşum. Şunu açık mavi alıyorum. Açık mavi en sevdiğim renk o yüzden. Bunları hiç sevmiyorum. Bir tür şeyi aynı seviyorum bunu. Hatta yanlış yapmışım arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar hatta bunu videoda yapalım. Adam ve adam en sevdiğim adam. Bu sevdiğim sevdiğim bu orta, bu en sevmediğim. Bu en sevmediğim. Bu, bu da en sevmediğim arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Video başlamadan önce bu videoya tam altı bu videoya tam beş like gelirse yeni bölüm geliyor. Arkadaşlar bunları kötüye koyuyorum. Nerede bunlar? Nerede? Şunlar kötü abi. Onlar, şunların kötü olduğu kesin. Şunları ben bir şuraya alayım. Yani şunları kötüyü koyuyorum abi. Arkadaşlar şimdi na Mangle'ı koyalım. Mangle orta abi. Wither şey bunu da bayağı bir seviyorum. Şimdi bunu daha seviyorum bunlardan. Çünkü Foxy bence yani güzel bir karakter de. Bence o kadar güzel bir karakter değil. Bunu sonra buraya koyuyorum. Biraz kötü. Bu buraya, sonra bu buraya. Bunlar buraya şöyle. Diğer şey animatronikleri. Arkadaşlar en gıcık arkadaşlar beş like sonra en gıcık olduğum animatronikler videosunu yapacağım. Haberiniz olsun. Sonra şimdi geldik. Bunları çok sevmiyorum. Yani kötüye koyuyorum bunları abi. Puppet'ı daha seviyorum bunlardan. Hatta nerede Puppet? Puppet neredesin Puppet? Puppet yok. İşte Puppet yok beyler. Heh, varmış. Arkadaşlar bunu yani buraya koyarım. Arkadaşlar şimdi şunları şuraya. Abi şimdi şunları da koyalım önce bir hemen.
Burada bayağı bir şey olacak. Kötü de bay, kötü de bayağı bir şey ol, olacak gibi gözüküyor abi. Bunu koymayı unutmuşum. Arkadaşlar şimdi adam bir adama gelelim. Hmm, şimdi hmm, bunu seviyorum. Hayır. Bunu ve önce adama koyalım. Tamam, şimdi devam edelim. Arkadaşlar bunlar adam ve adama gidiyor. Çünkü bu animatronikleri çok seviyorum. Hmm, şimdi diğer bunu da alalım. Bunu da adam bir adama koyuyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz listemize. Bu biraz kısa sürecek gibi duruyor. Aa, dört dakika olmuş bile, güzel güzel. Ve bunu sevdiğime koyuyorum. Bunu bunları çok sevmiyorum. Onun dışında bu ne? Bu ne abi? Bunu en sevmediğim, bunları çok güzel karakterler olabilir. Bu Golden Freddy'ydi en sonuncu videomda. O yüzden bunu ortaya koyuyorum. Golden Freddy'yi adama koyacağım abi. Şimdi bunları en kötüye koyuyorum. En sevmediklerimi. Şunu da. Şunu da bunu da bilmediğim için olayını. Şu belki kötüdür. Şu da kötü olabilir. Şu da abi bilmiyorum çünkü. Yani şunu Fall Guy'ı da koyuyorum. Çok beni gıcık ediyor çünkü. Sonra şunları da koyuyorum. Şunu da, bu ne? Bu. Bu abi bu da kötü, bu da. Sonra bu da. Bu da. Bu da. Bütün animatronikler, bak bir şey fark etmediniz mi arkadaşlar? Bütün animatronikler bildiğin kötü. Bütün anima en sevmediğim, en çok animatronik en sevmediğimdi arkadaşlar ya. O kadar fazla var animatronik. Ben de kaç tane animatroniği sevmiyorsam artık. Arkadaşlar Rockstar'ların da gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katman videomda belki Glam Rock'lar da gelir abi. Şimdi bu da Springtrap. Şimdi Springtrap adama koyuyorum ben Springtrap'i. Bu Golden Freddy. Golden Freddy ben nereye koydum lan? Neyse belki ha, buraya gelir abi. Bu buraya gelir. Bunu sevmedim. Bunu da sevmiyorum. Puppet. Puppet en gıcık oldu. Bir saniye.
En gıcık yazacağım buraya. En gıcık. Bunu sırf arkadaşlar bunu sırf Poput'a yapıyorum. Poput için yapıyorum. Bir şey Poput nerede? Şey Poput abi. Unuttum. Şurada mıydı? Ah burada. Poputları buraya koyuyorum. Çok gıcık oldum abi. Bu FNAF bir değil mi? Hmm. Sevdiğime koyuyorum. Bunu hayır. Bu da hayır. Bu. Lan bunu, bunları neden buraya koyuyorum? Ha, bu da onun için. Bunu da şunu da koyalım şuraya. Hayır bu burada mıydı onlar? Heh, bunları şu arkadaşın yanında koyak abi. Şunu da ortaya koyuyorum ve FNAF listemin sonuna geliyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeni video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. O zamansa bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğenip abone olmayı unutmayın. O zamansa görüşürüz ve hala bay bay. Ha, arkadaşlar bu arada Springtrap ben nereye koydum lan? Springtrap'i nereye koydum bilmiyorum. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar o zamansa beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye. Arkadaşlar size bir kanal tanıtmak istiyorum. Süper Dörtlü. O kanala da abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. O zamansa o zaman Sesler Gün Öğretmenin Günlüğü kanalına da abone olduysanız görüşürüz ve bye bye.